Tamam. Şimdi arkadaşlar Periler Dünyası'nın üçüncü bölümü. Değişik bir bölüm bu üçüncü bölümü. Bakın hep bunlar var. Bak değiştirdik böyle odayı. Aa, bizim böyle yerlerimiz değişti ve çok mutluyuz. Şey oldu. Artık böyle raf var. Ama diğeri dolaptı. Ama artık böyle raf. Evet böyle artık raf oldu. Bak bunları da değişik aldık. Gördünüz mü? Ay vallahi biz böyle daha mutluyuz. Böyle bu daha güzel bence. Üçüncü bölüm böyle. Artık hep böyle olacak. Da di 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 di. Çok mutluyuz artık. La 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 la. Di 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 çi çi. Du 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 di. Tokalar aldık. Ve o tokaların üstünde ben yattım. Oo çok rahat hem de. Ben bir kediyim, ben bunların yeni misafirim. Merhaba, hoş geldiniz. Ben kediyim. Onların yeni misafiriyim. E vallahi biz o kadar mutluyuz ki. Bu da bir kanatımız var. Süs. Süslü bir şey. Çok güzel değil mi arkadaşlar? İyi, ben de bir tokayım. Hem de çok mutluyuz. Tokayız biz. Burası da tokalar dünyası. Burası da parfümler dünyası. Burası da parfümler. Burası da periler dünyası. Evet, burası da periler dünyası. Burası da kutular dünyası. Evet, burası kutular dünyası. Burası da makyajlar dünyası. Evet, burası makyajlar dünyası. Burası da takılar dünyası. Evet, burası takılar dünyası. Vallahi çok mutluyuz.
O kadar güzel hayatımız var ki. Aynen o kadar güzel ki hayatımız. Ve eğleniyorlarmış. La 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 la. Da dayım. Bir, iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane raf var. Kanat, kan. Bu da bizim kanatımız. Hey biz süs. Ay bu hayat bayılıyoruz biz. Hmm. Evet arkadaşlar, bu üçüncü bölüm ama elliye kadar sürecek bu periler dünyası. Hadi görüşürüz, hepinizi öpüyorum.